Merhaba arkadaşlar. Hepiniz buraya aynı amaç için geldiniz. Ama çok merak ediyorum. Acaba altı sene sonra bu kapıdan kaçınız doktor olarak çıkacak? Şimdi siz tabii herkese ben doktor olacağım diyorsunuz. Ama birazdan yapacağım küçücük bir testle bile bunun bu kadar kolay olmayacağını göreceksiniz. Evet, şimdi bana gönüllü bir hasta lazım. Sen gel. Uzanın şöyle. Tabii şimdi bir de doktor lazım. Ama öyle sıradan biri olmaz. Bu uğurda çok fedakarlık yapmış biri olsun. İdealist biri. Evet, görüyorum. Şimdiden cayanlar var galiba. Küçük hanım, siz gerçekten doktor olmayı istiyor musunuz?
İstiyorum tabii.
Buyurun o zaman hep beraber görelim. Buyurun doktor hanım, geçin hastanın başına. Bakalım doktor olmak için sadece tıbbi bilgi mi lazım? Yoksa sizde o doğal yetenek var mı? Evet, arabanızla gidiyorsunuz. Birden karşınıza bir adam çıktı. Duramadınız, çarptınız ve kanlar içinde yere yığıldı. Ne yaparsınız?
Ben bakarım yaşıyor mu diye.
Nasıl bakarsın, ne yaparsın? Boynundan bir nabzına bak. Yok. Solunumuna bak. Bak bakalım solunumu nasıl? Solunumu durmak üzere. Suni teneffüs yapmak lazım.
Ben nasıl yapayım?
Kalp masajına geç o zaman. Hadi bakalım göğsüne.
Hayır.
O zaman kanamasını durdur. Atar damarı kesilmiş. Turnike yapman lazım. Hemen bir bez parçası bulmalısın. Mesela başındaki. Nerede daha anlamlı duruyor? Başını örterken mi? Yoksa bir hastanın hayatını kurtarmak için mi?
Bunu yapmayacağım.
Hasta öldü doktor hanım. İlk hastanızı kaybettiniz. Niye biliyor musun? Boynuna dokunamadığın için. Nefesinin nefesine veremediğin için. Kendinden vazgeçemediğin için öldü. Evet, şimdi soruyorum size. Gerçekten doktor olmayı istiyor musunuz?